Hasan Elbenna hatıralarında anlatır. Hocası varmış kendi gençliğinde daha İmam Hasan Elbenna, İmam Hasan Elbenna olmadan evvel. 15-20 yaşlarındayken yaklaşık. Böyle her hafta bizim yaptığımız sohbet gibi onlar da sohbetler yaparlarmış. Yaklaşık 1920'li yıllarda. O gün de sohbet bir hocalarının evindeymiş. Hocaların evine hep beraber gidiyorlar. Tabi o yıllarda şimdiki gibi değil, her şey serbest. Her ne kadar Osmanlı yıkılmış olsa da orada bir krallık var ise de yine de halk hala İslam'ı yaşayan bir halk olduğu için ve Batı devrimleri orada yapılmamış olduğu için hala o tür şeyler serbest ve içeriye girerken marşlar okuyarak içeriye giriyorlardı. Adetleri öyleydi. Ders yapacakları eve girerken böyle girerlerdi. O şekilde girdiler eve. Marşlar okuyarak girdiler, dersi yaptılar. Tam kalkacakları zaman hocaları, ev sahibi onlara dedi ki, yarın da buyurun gelin de çocuğumu defnedelim. Hocam dediler, senin çocuğun mu öldü ki? Evet dedi, yan odada cenazesi duruyor. Yan odada cenazesi, adamcağızın biricik kızı ölmüş. Yan odada cenaze var ama burada ders yapılıyor. İşte böyle adamların eliyle dava yükselmiştir. Başım ağrıdığı zaman derse gelemem yahut da şu görevimi yapamam diyenlerin onların eliyle değil, ufak tefek mazeretler ileri sürenlerle yükselmemiştir davalar. Hocam senin kızın mı öldü dediler. Bilseydik dersi burada yapmazdık. Seni rahatsız etmezdik. Yahut en azından gelseydik bile böyle bu şekilde marşlar söyleyerek içeriye girmezdik. Sanki düğün evine gelir gibi geldik. Neden söylemedin? Dedi ki önemli değil, dava önemlidir. Dava devam etmelidir dedi. Çocuğum ölse bile, çocuğum bile ölse dava devam etmeli. Hiçbir şey bizi durduramamalı. Hem dedi neden? Neden Allah çocuğumu aldı ben biliyorum. Onu çok seviyordum dedi. Çok seviyordum kızımı. O yüzden Allah Azze ve Celle o sevgiyi doğru bulmadı. Nasıl ki dedi Hazreti Yakup da Yusuf'u çok severdi. Ve Allah Azze ve Celle onu ondan aldı, uzağa götürdü, uzaklaştırdı. Allah insanı, bir kulunu sevdiği zaman onun kalbinde başka bir sevgi olmasına dayanamaz. Onun kalbinde başka bir sevgi istemez Allah. Sadece Allah sevgisinin olmasını ister. Başka bir sevgi onun kalbinde ileri boyutlara gidecek olursa Allah o sevgiyi keser atar.
Allah ona müsaade etmez. Şefkat tokadı vurabilir.